Bu haritaya baktığımızda ne düşündürüyor size?
Ya tabii ben Serkan Bey'in dediklerine katılıyorum. Ortada çok katmanlı ve bizim belki de deşifre etmemizin uzun bir zaman alabileceği bir süreçle karşı karşıyayız.
Her birini ayrı ayrı analiz etmek lazım.
Tabii.
Şehir şehir.
Yani şöyle bir durum var. Mesela şöyle bir çalışma bile yapılsa farklı farklı sonuçlar çıkabilir. Sandık bazında oy vermeye gitmeyen, oy kullanmaya gitmeyen kişiler üzerinden sadece bir analiz yapılsa neden gitmediği konusunda tek bir cevap bulamayız. Yani bu tabii bunun ölçülmesi lazım.
100 tane cevap çıkacak.
Bu bir kere bence başta AK Parti'nin ödevi. Ama sadece AK Parti'nin de ödevi değil. Bunun beraberinde İYİ Parti'nin de ödevi. Yani burada sadece bir erimeyi AK Parti üzerinden okumak da hatalı olur. Burada bir de şöyle bir hususun olduğunu düşünüyorum. Burada CHP üzerinde tecessüm eden tepki oylarının gerçekten CHP'nin olup olmadığı konusunda da CHP'nin bir check-up yapması lazım. Yani bu oylar gerçekten bizim mi? Bu oylar neden bize aktarıldı ve bu oyların bize yüklediği misyon ne? Bu da CHP'nin ödevi aslında. Çünkü bu oyların birçoğunun biz tepki oyu olarak aslında belki de Mayıs seçimlerindeki o kritik dönemi gören seçmenin bu seçim döneminde bir biçimde ya gitmeyerek ya da giderek bir biçimde tepki göstermesi sonucunu doğurabilir. Burada detaylı bir analizin, en basit detaylı analizin ben şu yönde olacağını düşünüyorum. Özellikle belediye meclis üyelikleriyle ilgili sonuçlarla belediye başkanına verilen oyların arasındaki korelasyonu da doğru olup olmadığına bir bakmak gerekiyor. Çünkü bu da farklı bir sonuç çıkarabilir. Bir farklı tablo karşımıza çıkarabilir.
Şu İstanbul'daki mesela Ankara Belediye Meclisi var.
Hocam bir katkı sunayım.
Hazır buradayken ona bakalım. Ardından İstanbul'a da bakmak istiyorum. İşte orada %50-28 durum var.
Çünkü şöyle bir durum var.
İstanbul'da bir getirebilir miyiz? İstanbul Belediye Meclisi sonuçları. Bu da önümüzdeki süreç için herhalde önemli bir şey işaret ediyor olabilir.
Yani CHP'nin mesela Ankara'da aldığı, yani başkanın aldığı oy daha fazla. Yani bu ciddi anlamda önemli.
İstanbul Belediye Meclisi.
Aynen.
Orada açılan sandık %96.
Bakın mesela bir cümle bir şey.
%46 CHP, AK Parti 38, Yeniden Refah 4.
Şimdi bu sanırım İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi. Bu da aslında anlamlı bir veri vermez. Onu da ben seçim sistemi nedeniyle izah etmiş olayım.
Hı hı.
Burada ilçe belediye meclisinden kontenjan üzerinden gelir.
Evet.
Kontenjan üzerinden geldiği zaman bir sapma oluşturur. Yani bunu daha iyi bilen, bu konuyla ilgili uzmanlar daha iyi bilir bunu.
Evet.
Kontenjanla aslında daralmış olur bu. Yani biz aslında orada ilçe ilçe bakıp ilçede ne kadar belediye meclisi üyesi alıyor, bunu İstanbul genelinde bir belediye meclisi oluşsaydı bu projeksiyon nasıl yansırdı üzerinden bakmak gerekiyor. Bu teknik bir çalışma. Biraz önce Serkan Bey'in dediği gibi bu bile.
Üstad şey var ya.
Cüneyd Altıparmak.
Ya ben şurada şöyle okuyorum seçim sonuçlarını bir kere yani mesela aday belirleme metodu, adayın belirlenme biçimi. Yani AK Parti'nin mesela bu konuda bir ciddi anlamda sorgulamaya gitmesi lazım. Mesela anketler üzerinden çıkan adayla gösterilen aday arasındaki fark bile, tablo bile bence AK Parti açısından ciddi anlamda bir...
Onu biraz açar mısın Üstad? Nasıl mesela?
Şöyle mesela anket yapıyorsunuz. AK Parti'nin belirleme yöntemlerinden birisi. Ankette birinci çıkan insanlar var. Bunların yerine başkaları aday gösterilebiliyor. Peki bunun getirdiği bir sonuç var. Mesela o adayla girseydiniz ne olurdu? Bununla ilgili veriler var. Bu da aslında sizin biraz önce belirttiğiniz hususun bir devamı boyutunda. Yani normatif olarak veri anlamında bir şeyle karşılaştırma imkanımızın olabileceği bir durum bu. Yani biz o adayla girseydik ne olurdu seçimi? Şu anda bu adayla girdik veya bu adayla neden girdik? Neden girdik sorusu da partinin yapısal problemi. Ama ben şu tabloya bakınca şunu görüyorum. Genel politikalar anlamında AK Parti ile ilgili, AK Parti'nin temel teorileriyle ilgili seçmenin bir sapması yok.
Devlet yönetimiyle ilgili hiçbir mesele yok.
Hiçbir sapma yok. Ama yerel yönetimde de şunu görüyor. Bazı hususları eleştiriyor ve eleştirmesinin karşılığında bu şekilde yansıtıyor.
Ama buradaki eleştiri yerel yönetim performansına da değil.
Yok.
Değil mi? Doğru anlıyorum.
Yani kısmen o da var ama genellikle bence bir takım politikalarla ilgili ve belirleme süreçleriyle ilgili yaklaşımlara dair eleştirilerin olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi yani burada mesela MHP bakıyorsunuz 8 tane belediye kazanıyor. Yeniden Refah, Büyük Birlik Partisi, AK Parti. Bunların toplam oyunu koyduğunuz zaman, İYİ Parti'yi de koyduğunuz zaman ortaya farklı bir tablo çıkıyor. Yani bugün genel seçim olsaydı sorusunu sorduğunuz zaman aynı seçmene 8 ay önce cevap veriyor tabii.
9 ay, 10 ay önceki sonucu yine alırdık.
Daha belki daha farklı bir sonuç verilebilirdi. Şimdi burada AK Parti'nin yerel politikalarla ilgili duruşunu gözden geçirmesi kadar CHP'nin genel seçimlerde niye oy alamadık ama yerel seçimlerde bu şekilde bir tepki oyu topladığı konusunda bir check-up yapması lazım, bir hasar tespiti yapması lazım. Özellikle hasar tespitinin de temel sorusu şu bence. Yani siz ortada neyi yapmadığınızda, CHP anlamında soruyorum, veya neyi yaptığınızda bugün genel seçimlerle ilgili tabloyu bu şekilde kaybederek ama yerel seçimlerde de bir şekilde daha fazla belediye kazanarak arttırdınız. Ama burada bir hususu da belirtmek gerekiyor. CHP seçmeninin İYİ Parti seçmeni üzerindeki etkisi veya CHP'nin İYİ Parti üzerindeki etkisi, konsolide olma başarısı İYİ Parti'nin ciddi anlamda bu seçimlerde başarısız olduğunu da gösteriyor. Bu konsolidasyon, yani seçmeni bir şekilde kendi elinde tutması ama AK Parti seçmeninin bir şekilde ders verme amaçlı da dahi olsa oy vermemesi veya farklı bir oy verme refleksine girişmesi AK Parti seçmeni üzerinde yapılan eleştirilerin de haksız olduğunu gösteriyor. Demek ki AK Parti seçmeni canlı, ve kendi politikalarını da eleştirebilen, buna karşı tepki gösterebilen, tırnak içerisinde koyun olmayan bir seçmen yapmak istiyorum ben.
Bu hep böyleydi ama zaten, değil mi?
Eğer CHP bu tepki oylarıyla birlikte kent uzlaşısı adı altında DEM Parti de terör ve irtibat ve iltisakını kesmediği müddetçe bunu yerelde söylem haline getirirse Türkiye'deki bu demokratikleşme sürecinin önüne en büyük seti bu ekibin çekeceğini ben görüyorum. Yani en büyük tereddütüm, en büyük korkum bu. Yani bu kent
Beslendikleri kaynak bitecek çünkü.
uzlaşısı bu tablo üzerinden tüm siyasete CHP tarafından teşmil edilirse Türkiye'nin güvenlik kaygıları bitmeyeceği için Türkiye'nin demokratikleşmesini isteyen AK Parti'nin önüne bir biçimde set çekmiş olurlar. O zaman sadece AK Parti'ye bu seçim sonuçları bir yük yüklemiyor. Aynı zamanda seçimi kazanan, yerelde iktidar olan, genelde iktidar olamayan, şimdi Türkiye'de şöyle bir durum oluştu. Genelde iktidar AK Parti'de, yani Cumhur İttifakı'nda, yerelde iktidar çoğunluğu muhalefette. Yani her ikisine de aslında iki misyon yükledi. İktidara muhalefet, muhalefete iktidar misyonu yükledi. O zaman burada muhalefetin potansiyel, kendisini muhalif olarak kabul ediyorsa, bir muhalefet olarak kabul ediyorsa potansiyel iktidar olma hissiyatıyla hareket etmesi ve özellikle kendisinin kent uzlaşısı adı altında birleştiği DEM Parti ile bu konudaki bağlantısını kesmesi için salık vermesi gerekiyor. Şimdi CHP'nin en büyük sorunu bu. Yani bugün herkes demokratikleşmeden bahsediyor. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi daha çok dile getiriyor ve fakat dönüp bir günde DEM Partisi'ne şunu demiyor. Ya sizin de Anayasa Mahkemesi'nde görülen bir davanız var ve bu davanın içerisinde sizin partililerinizin veya önceden sizin partinizde olan bazı kimselerin irtibat ve iltisaklarına ilişkin artık normatif, yani ortada delilli, argümantasyonu olan bir takım veriler var. Bunları da kesmeniz gerekmiyor sorusunu hiç sormuyorlar mesela. Şimdi bu, eğer buradan bir anlam çıkacaksa bence çıkarılması gereken anlam bu.
Şimdi mesela somutlaştırdım.
O zaman Türkiye büyük bir uzlaşmayla yeni bir anayasa gündeme gelebilir Türkiye'de.
Diyelim parti açısından bir güvenli bölge haline geldi. Güvenli bölgeleri vardır ya örgütlerin.
Evet.
Safe haven dedikleri terör uzmanlarının. Yani CHP bugün DEM Parti'nin ya da PKK'nın başka uzantısının, yani siyasi uzantısının diyelim, güvenli bölgesi haline, korunaklı alanı haline geldi. Çünkü yani resmen CHP'lisin sen. Yani şimdi sen CHP'sin, CHP'nin belediye meclis üyesi.
Esenyurt CHP.
Ben sana bir şey dediğim zaman, bir itiraz ettiğim zaman, bir tavır koyduğum zaman CHP'ye tavır koymuş oluyorum.
Tabii. Esenyurt CHP'nin ama aday DEM'in.
Ama demlisin sen.
Yani bu ikilemi
Oradaki o ilginç durumu da hatırlatmak lazım.
tabii.
Yani belli olan aday Çekildi.
Tabii.
Yerine DEM'den daha önce HDP'den milletvekili adayı olmuş bir isim
Ya işte ne için yapıldı bunlar? Ben sonuçlarını merak ediyoruz.
belediye başkan adayı oldu.
Sonuçlarından endişe duyduk hep. Ya bu bir ön yargı, peşin yargı değil. Evham değil, kötü niyet değil. Tanımadığımız bir yapı değil çünkü PKK DEM çizgisi. Tanıyoruz. Yani umurlarında olmaz. Yani DEM Parti şimdi geldi İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde daha fazla metro yapılsın diye mi uğraşacak? Ya böyle bir derdi olmadı ki hiçbir zaman. Yani CHP'ye, yani CHP bunları yani niye getirdi ve bunlar CHP ile birlikte bu alanlara gelip neyi hedefliyorlar? Yani bir sonraki adımları ne olacak? Biz şimdi mantık çerçevesinde değerlendiriyoruz ya her şeyi. Olur mu canım? Ya mantığa uymaz böyle bir şey. Bakın terör örgütleri, yani PKK'dan bahsediyoruz. DEMO'nun siyasi uzantısı. Ya PKK gibi terör örgütleri böyle mantıkla filan hareket etmez. Kendi gündemleri vardır. Kendi hareket tarzları, metodolojileri vardır. Kendi öncelikleri vardır. Dünya yansa yani çok acayip bir gündem var. Onlar der ki bizim gündemimiz bu. O mantığa sığmadığı için terör örgütü zaten.
Evet.
Mantıklı bir şey olsa terör yapmaz. İnsan olur, insan gibi davranır. Zaten mantığın dışına çıktığı için terör örgütü. Yani insanlığın, vicdanın, hukukun, ahlakın, bütün bunların dışına çıktığı için terör örgütü zaten. Bu çerçevede değerlendirmeyeceksin onları. Beklentilerin ve öngörülerin de bu çerçevede olduğunda hep terse yatarsın.
Peki.
O yüzden endişe ediyoruz biz. Bildiğimiz bir yapı.
Bir de belediye meclisi üyeleri 2019'daki seçimde açık bir şey vardı.
Cinayet şebekesi.
HDP o süreçte bahsettiğimiz illerde aday göstermedi. Belediye meclislerinden de giriş olmadı bizim bildiğimiz kadarıyla en azından. Ve süreç şöyle yürütüldü o süreç içerisinde, hatırlayalım. İşte belediyenin belli başlı noktalarına yerleştirilen HDP'lilerden bahsediyorduk. İstanbul'da o dönemin il başkan yardımcısı çıktı, dedi ki %30 şuraya yerleştirdik, %30 şuradan yerleştirdik buraya.
Kadrolaşma. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde HDP'ydi o zaman adı. Çok ciddi bir HDP'li kadrolaşma vardır.
Evet. Evet ama şimdi vardı ama şu anki durum farklı oldu. Yani belediye meclislerinden bizzat kendi içinizden listelerden soktunuz.
Şimdi o bakın personel düzeyindeki, önce personel düzeyinde bir kadrolaşma oldu.
Daha farklı bir durum. Evet.
Ciddi sayıda diyelim 5.000, 10.000. Kaç kişi getirdilerse İstanbul Büyükşehir Belediyesi personelinin arasına yerleştirildi. Sonra siyasi kadrolar yerleştirildi. Üçüncü aşaması ne?
Evet.
Yani üçüncü aşaması ne? Bakın bir plan dahilinde gidiyor, adım adım gidiyor. Ve bir şey daha söyleyeyim. Ya bütün herkes zannediyor ki CHP DEM Parti ittifakı birlikteliği yerel seçimle ilgili. Alakası yok. Kesinlikle yerel seçimle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir birliktelik bu.
2028.